Aa, kapıda biri var galiba. E bu saatte kim gelebilir ki? Kim o? Kim o? Ay, kimsin dedim. Ne istiyorsun? Kimsin? Cevap versene. Allah Allah. Niye konuşmuyorsun? Hırsız olmasın sakın. Dudu. Ay kapıyı açıyor. Dudu Eda uyanın. Biri var burada. Kalkın çabuk. Dudu. Alarm niye çalıyor? Ne oldu Taci? Kaçmaya mı kalkışıyorsun yoksa? Saçmalama ne kaçması? Biri kapıyı açmaya çalışıyor Dudu. Şuna bak Dudu. Küçük bir peri kızı bu. Ay çok sevimli. Ay ne şirin şey! Aa. <gülüyor> <gülüyor> Aa, Kızım, annen baban sana hiç terbiye vermedi mi? Aa. <laughs> Aa, anne bu çok şeker bir şey ya! Bu şeker şeyin adına bakalım! Yok, konuşmayacak! Ay ister misin dilsiz olsun? Ama maşallah ne dediysek anlıyor! Peki madem konuşmuyorsun, o zaman yazmayı musun En azından sorduklarımıza yazarak cevap verebilirsin ha? Bilmiyormuş. Hay Allah. Niye geldin bize evladım? Söylesene. Ay çaktıracağım. Sabaha bekleyelim de Perihan'ı çağıralım bari. Ay ne tatlı şey. Canım. Ay hayatımda böyle güzel peri kızı görmedim. <laughs> Aa, ne yapıyorsun sen öyle? <laughs> e ee, oldu mu kızım şimdi ama? Aa, Bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden sıkılırım ben. <Gülüyor> <Gülüyor> of Perihan oh. Göya periler heyeti başkanı olacaksın. Başımız sıkıştığı zaman bize yardım etmezsen ne işe yarar? yeter ama artık kızım kılıktan kılığa soktun şebek ettin beni. Kim bilir nasıl görünüyorum. Anne şuna bak şuna babamı ne hallere soktu. Aa, bırak şimdi onu. Ben Perihan'ı merak ediyorum. Nerede kaldı? Kim bu kız? Nereden geldi? Bir öğrenebilsek işte. Hoş geldin Perihan teyze. Nerede kaldın? Çok sevdiğim bir dostum rahatsızlandı. Onun yanındaydım. Kim? Yemin ederim Betüş'ün bebeğine bir şey yapmadım. Ya vallahi billahi bu işte bizim parmağımız yok Perihan teyze. Size inanayım mı? Aa, aşk olsun Perihan. Kızıma kıyar mıyım hiç? Bu defa ben de şahidim. İkisi de en ufak bir sihir bile yapmadılar Perihan. Hem yani bazı şeyler yapmış olabiliriz zamanında ama... ...Betüş'ü incitecek bir şey aklımızın ucundan bile geçmez. Perihan söyler misin lütfen kızım nerede? Sadık ben buraya gelmeden evvel onu hastaneye almaya gitti. Yarım saate kalmaz evde olurlar. Hadi biz de gidelim. Durun durun beni de götürün. Olmaz sen burada kal. Ama ben kızımı çok merak ediyorum. Ah babacığım haklısın sen şimdilik... Ah. Durumuna aynadan bak, ben seni sonra onun yanına götürürüm. Ama ben kızımın yanında olmak istiyorum. Ah Dudu, neden köpeğe çevirdin beni? Aa, aa, bu da kim böyle? Bilmiyoruz. Sabaha karşı kapının önünde bulduk. İşte bu yüzden seni acilen çağırdık. Bu kız hiç konuşmuyor Perihan. Ay, ne yap et? Kim olduğunu öğren, ailesini bul. Tamam mı? Tamam. Hadi biz gidip hazırlanalım. Vay vay vay. Gel. Gel. <laughs> vay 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 vay. Şuna bak sen. Gel. Gel. Vay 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 vay. O da peri Perihan. O da peri.